Bir garip, çok gezmişti garip. Bir ömür onu beklemişti bir garip. Sanki dünyayı bulacaktı, ne garip. Anlamamıştı bu dünyada her hakikati. Bulmak istiyordu onu bir garip. Ama bilmiyordu aradığı kendisinden de garip. Herkes onu çağırıyordu ama sonrasında bırakıyordu onu garip. Ağlıyordu her gece ve gündüz bir başına o garip. Alınmıştı elinden tüm sevdikleri. Yerler ve gökler onun idi ama olmuştu kendi mülkünde bir garip. Ne ilginçtir, yine de seviyordu tüm bunlara rağmen herkesi. Herkes bıraksa da onu bir garip. Oydu yerlerin sütunu, bir baksa, bir baksa güneşe boğardı günün tüm nurunu. Çünkü kurban vermişti ona her şeyini ve tüm ruhunu. Sen sadece dinle ey garip, anlamak sana düşmez onu. Ancak Ali tasvir eder, ancak Ali tasvir eder onu. Çünkü Zehra vermiş ona ruhunu. Cebrail bekler dünya yaratıldığından onu. Çok mu geldi sana beklemek onun yolunu? Ağlamak istersen ağla, dur demem sana. Bil, diyecek çok sözüm var hala sana. Odur Lut sığındı ona, odur Hüseyin ümit bağladı ona. Odur Zehra tevessül ederdi her gece ve gündüz ağladığında ona. Odur tüm peygamberler selam ederdi ona. Odur tüm alemin yükünü alan sırtına. Odur tüm Kerbela'nın derdini sığdıran o kalbinin deryasına. Odur Ali'nin garipliğinin zahiri, odur Kur'an'ın batini. Odur sığınılacak kale, odur ümit edilen Allah'ın hakikati. Ey garip, konuşturma beni, yanıyor sinem, yazmıyor kalemim, gitmiyor ellerim. Ne kadar söylesem de bitmiyor dertlerim. Bu hicranlı hikaye ne kadar da garip. Bir ucunda Allah, diğer ucunda Muhammed'dir. Bu Ali Taha'nın derdidir. İnsanı eritse de kederi, gözyaşı Allah zikridir. Ağla ki sen de hayat bulasın ey garip.